Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuz Diyarbakır Ergani hayvan pazarı. Bu kuzular bize ait. Bunların çiftine babam yirmi bin istiyor. Çimen kuzuları. Burada da keçiler var. Sahibi burada olmadığı için fiyatını tam olarak söyleyemiyorum. Burada da bir koçumuz var. Buna on sekiz bin isteniyor. Ya Hubut berberxa. Şimdi danaların olduğu bölgeye gidelim. Burada üç tane erkek danamız var. Bunlara tanesi seksen bin isteniliyor. Maşallah burada da bir on tane yakın erkek buzaklarımız var. Birkaç tanesi kol. Maşallah.
Ne olmuş?
Ha halo. O çağır. Bana ite.
Sen He.
Jota üçe de xwazi halo. Maksat internet ya.
Ne yapayım?
Joyru bete jota üçe de xwazi.
Sed pencî.
Hepsi üst üste çifti yüz elli bin isteniliyor. Hepsi üst üste. Ne anlar mı bilmiyorum. Burada da gene buzaklarımız var. Burada da biraz zayıf danamız var. Buna yüz yirmi bin isteniliyor. Çok bence. Burada da güzel bir da golkımız var.
Burada da kol bir golgumuz var. Dana. Kol. Buna da doksan bin isteniliyor. Burada da siyah beyaz bir buzağımız var. Halo tıvyaçı dixwazi? Tıvyaçı dixwazi?
Ne işte şaşar fazla.
Buna seksen altı bin isteniliyor. Siyah beyaz seksen altı bin. Burada da tohumluğa uyan iki tane buzağımız var. Biri dana, birisi buzağı. Orijinal simente. Burada hayvanlar çok bağırıyor sanki. Bu danaya da doksan bin isteniliyor. Arkadan da çekeyim. Arkası mükemmel. Burada da iki golgumuz var. Bunlara da yüz kırk bin isteniliyor bu ikisine. Burada da aynı şekil. Simental bir yer. Bu ikisi. Halo bana eteği.
He.
Tıvana çal xwazi halo.
Bana mı bir sedu şesti.
Bunlara bunlara yüz altmış bin isteniliyor.
altmış yedi pazarın payı da var.
Pazarlık payı da varmış. yüz altmış bin isteniliyor. Alınır mı bilmiyorum. yüz kırk sekiz bini almış dayımız.
Vallahi
Burada da doğumluk bir buzağımız var. Buna yetmiş beş bin isteniliyor. Bu buzağa yetmiş beş bin isteniliyor. Sesim geliyor mu bilmiyorum.
Na. Sekiniye.
Buna yüz bin isteniliyor. Burada da tohumluk bir kol var. Kıvırcık bir de. Buna yüz yirmi bin deniliyor. Halun viyaça da xwazı. Viyaça da xwazı hal. Buna yetmiş bin isteniliyor. yetmiş bin. Yerli bir yer.
ولا بشيء حتى بداس از يجي ارتغت.
Fiyatı belli olan yerlere gidiyoruz. Burada da güzel bir simente danamız var. Buzağı diyelim. Halo tabiya çok aydı xwazi. Güzel bir buzağı. Erkek. Pazarlık yapılıyor. seksen beş bin isteniliyor. Çok fazla bence. Burada da hasta bir buzağımız var. Ölme riski var. Burada da dügelerimiz var. Aynı şekilde. Biraz da inek piyasasına girelim. Bu ineğimiz kol. Simental. Ee, sanırım meme bırakmamış. Buna yüz altmış bin isteniliyor. Bence çok fazla. Burada da kol tohumluk danalarımız var.
Apo maldır mal. Hey maşallah, hey maşallah.
Bana bir şey halo.
Ha?
Bana bir şey ne?
Bana sed و پنجی کاغذ خاله.
Tek yok.
Na na cote. دو صد و پنجی ها.
Ha. İkisine iki yüz elli bin isteniliyor.
جبی مالی ارزاتر هون ناوینه.
Var ya. iki yüz elli bin ikisi isteniyor.
جبی مالا ارزاتر مال ناوینه.
iki yüz elli bin. Birisi koptu kaçıyor. Burada da iki düğemiz var. Ha. Halo tabiya çok aydı xwazi. Buna yüz on bin isteniliyor. Simental kol. Burada da küçük bir buzağımız var. Erkek galiba. Halon viya çok aydı xwazi. Viya çok aydı xwazi.
Ya bir çeliş arası.
kırk bin isteniliyor. kırk bin. Bu da simental bir buzağı. Halo tabiya çok aydı xwazi. Viya çok aydı xwazi.
doksan beş.
Buna doksan beş isteniyor.
Burada da dört tane dişi buzağımız var. Sahibi belli değil.
Aman evet tara ne lazım?
Burada da bir ineğimiz var. Burada da meme bırakmış bir ineğimiz var. on beş yirmi litre süt verebilir. Halo, halo. Ava manga tepçi. Neyse. Buzağı kalmadı. Burada da iki küçük buzağı var. Bugünlük bu kadar. Diğer videoda görüşmek üzere. Beğenip abone olsanız sevinirim.